Abi, abi ölme lütfen dayan. Abi ölme lütfen dayan. Şimdi ambulans arıyorum ben. Alo. Evet. Bizim eve bir tane çok acil ambulans gönderin lütfen. Abim kalp krizi geçirdi lütfen. Bir tane ambulans gönderin lütfen. Tamamdır. Bekliyorum, tamamdır. Abi, abi dayan lütfen. Ambulans gelir şimdi. Abi lütfen ölme, dayan şimdi. Ambulans gelir şimdi, lütfen ölme. Beyefendi hasta nerede? Beyefendi hasta nerede? Burada doktor bey, burada. Lütfen acil müdahale edin. Lütfen abim ölüyor. Lütfen yardım edin. Nabzını kontrol ederim, atıyor. Kalp masajına başlayalım. Hasta gidiyor. Doktor bey, doktor bey, doktor bey. Abim kurtulacak mı? Abim yaşayacak mı? İbrahim, İbrahim, İbrahim çabuk sedyeyi getir. Hastayı kaybediyoruz. İbrahim sedyeyi getir çabuk, hastayı kaybediyoruz. Aç şu telefonu ya, aç şu telefonu ya, aç şu telefonu ya. Alo Fikret. Çabuk hastaneye gel. Abim kalp krizi geçirdi, çabuk. Çabuk hastaneye gel, ameliyata aldılar çabuk. Tamamdır, hadi, hadi bekliyorum, hadi. Çok acil. Bu bana 6 ay öncesinde şiddet uygulayan adam değil mi, suratıma vuran adam? Gerçekten mi abi? Senin suratına mı vurdu bu? Bak anlatıyorum şimdi. Kolay gelsin, merhaba. Suna Hanım nerede? Benim karım çok hasta da. Bayan doktor varsa bayan doktor yardımcı olabilir mi bana? Erkek doktor istemiyorum ben. Maalesef efendim. Suna Hanım yıllık izinde. Onun yerine Ahmet Bey bakıyor. Ahmet Bey size yardımcı olabilir. Ya ben erkek doktor istemiyorum. Sen benimle dalga mı geçiyorsun lan? Ne vuruyorsunuz beyefendi? Ya işte böyle. Bir de sonradan öğrendi ki bu adamın 6 yaşında kız çocuğu varmış. Kız çocuğu okula gitmek istediği halde bu adam kız çocuğunu okula göndermek istemiyormuş. Bunların hepsi böyle zaten. O hastaneye gittiklerinde kadın doktor baksın derler ama kız çocuklarını okula göndermezler. Vay be abi, olaya bak, çok geçmiş olsun harbiden. Ayrıca bu adamın söylemeye pek alışkın olmadığı bir kaynağı varmış. Acaba doktora vururken de doktora şiddet uygularken de aynı kaynağına mı referans aldı acaba?
Abi bunlar bizim kıymetimizi ne zaman bilecekler? Ne zaman bilecekler biliyor musun? Bir cinayete kurban gittiğimizde. Bir iki gün böyle Instagram'da, Facebook'ta, Twitter'da paylaşırlar. Daha sonra 2-3 gün sonra unutur giderler. Doktor bey, doktor bey, doktor bey. Abimin durumu nasıl? Abim kurtuldu mu? Evet beyefendi. Yapılan tüm müdahalelere rağmen abiniz kurtarıldı. Abiniz güçlü adammış. Çok teşekkür ederim doktor bey. Abimin hayatını kurtardığınız için. Bana teşekkür etmeyin beyefendi. 6 ay önce yumruk attığınız hemşire teşekkür edin. Onun yardımı olmasaydı şu an abinizi kurtaramayacaktık bile. Ve siz siz olun beyefendi. İleride bir doktora, bir hemşireye, bir sağlık çalışanına asla şiddet uygulamayın. Eğer size bir şey olduğunda ya da sevdiklerinize, ailenize bir şey olduğunda ilk kurtaracak olan onlardır. Şiddetin iyisi kötüsü olmaz beyefendi. Bunu sakın unutmayın. Kadına şiddete her zaman karşıyız. Hayvana şiddete karşıyız. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Skecim benim buraya kadardı. Videoyu bitirmeden önce ben birkaç bir şey söylemek istiyorum. Ben şiddetin her türlüsüne karşıyım. Bu video kesinlikle prim amaçlı değildir. Ben sadece güzel bir farkındalık videosu oluşturmak istedim. Biliyorsunuz ki koronavirüs var. Koronavirüs sürecinde canını tırnağına katan tüm insanların hayatını kurtarmaya çalışan tüm hastane personeline, sağlık çalışanlarına çok teşekkür etmek istiyorum ben tekrardan. Ayrıca çalıştığım markanın ismi görünmesin diye şöyle bir yineleme yaptım. Ben videoyu burada sonlandırıyorum. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum ben. Videoyu bitirmeden önce son kez bir şey söylemek istiyorum. Hastane çalışanların da dediği gibi evde kalın. Maskenizi burnunuzdan kapatacak şekilde çekiniz. Böylece koronavirüsten kolayca kurtulabilirsiniz. Dezenfektan işlemini de sakın kesinlikle unutmayın. Çünkü bakterinin neredeyse %70'ini öldürüyor. Tekrardan teşekkür ederim.